Bunu okumaya devam et. Mutlaka fakirlikten kurtulursun. Sonra ne var? İnşirah suresi, Elem Neşrah. İbn Abbas buyurdu bunları ki Elem Neşrah okumaya devam et. Fakir kalmazsın, fakirlikten eman ve kurtuluş bulursun. Onun için e, özellikle bu Fatiha ile Elem Neşrah sakal taranırken okunuyor. Sabah ilk tarayışta veya son tarayışta sakalınızı tararken, tabi sakalınız varsa, yoksa bırakacaksınız mecburen tabii ki. Sağ tarafı tararken Fatiha-i Şerife bitirene kadar sağı tarıyorsun. Ondan sonra sol tarafı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle tarardı ve böyle okurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem kaynaklarını vermişim burada. Sol tarafı da okurken efendim ee, Elem Neşrah, Eûzü Besmele, Elem Neşrah okuyorsun. Bitene kadar sure tarıyorsun. Hep solu ama, sağa geçmiyorsun. Bu şekil okursa diyor Fetehallahu aleyhi fî cemî'il ümûr. Allah bütün işlerde ne kadar zor işleri var, müşkil işleri var, ciddi işleri var. Şu işim olumsuz gidiyor, bu işim olumsuz gidiyor. Önüne gelen bana şikayet ediyor. Bütün işlerde ona fetihler, açılımlar, kolaylıklar nasip edecektir. İbn-i Neccar bu hadisi Zeylü Tarih-i Bağdat diye bir eser var. Onda İbn-i Neccar büyük muhaddis, Hatib-i Bağdadi'nin zeylini yapmış. Diyor ki, ben bu hadise itimat ettim. E, itimat etme, edilmez mi hadis? Böyle yapmaya devam ettim, tecrübe ettim. Acayip faydalarını, bereketlerini gördüm diyor. İmam-ı Ücüri bunu naklediyor. Onun için İmam Büceyremi, Şafii fakih diyor, sakal tararken günahlara kefaret olsun diye sağ tarafı tararken Fatiha, sol tarafı tararken Elem Neşrah okunur diye nakilde bulunmuş. Zaten her abdestten sonra sakalı tarayan fakir olmaz. Ama biz çoğu kere de taramıyoruz. Tesrihül lihye akibe kulli vuduyen fil fakir. Her abdestten sonra sakalı tarayan fakirliği nefyeder. Ama bununla beraber günde bir kere de olsa sağı tararken Fatiha, solda Elem Neşrah okursanız inşallah büyük açılımlar nasip olacak. Tin suresini okumak, Vettini ve Zeytün. Ama bak, hadis-i şerif, imanına kuvvet gelir, çok kolaylık ve rızık Allah Teala ona ihsan eder. Okunup üfleniyor. Şeye, yiyeceklerin üstüne de okunursa böceklenmez, zararlardan muhafız olur. Kadir suresi okumak, zaten İnne Anzelne hakkında ne yazdım ben size? Müstakil iki yüz sayfa kitap yazdım. Burada da özellikle